Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalmaca oynayacağız. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ahmet yardım et.
Yanımda Zehra var.
<laughs>
Zehra çık. Ah. Aha da bu. Bu deli. Kalk.
Beni düşürme.
Arkadaşlar bugün hayatta kalmaca oynayacağız. Bura çadır. Çadırın kapısının önündeyim. Şu an fırtına oluyor. O yüzden buradayız. Antarktika'ya geldik. Değil mi Zehra?
Evet. Çok uzun bir yolculuğun arasında. Aslında sadece mutfaktan odamıza gittik. <laughs>
Evet arkadaşlar. <laughs> Mutfaktan odamıza çok uzun bir yolculuktu.
Fırfır Zehra anısı da vardı.
Yani arkadaşlar şimdi çıkalım çadırdan. Fırtına bitmiştir. Oh bitmiş. Gel.
O. <laughs>
Gel. Gel deli. Kapıyı kapat.
Geliyor. <laughs> Ya gelemiyor.
Gel. Gel. Paketten çıkıyor.
<laughs> Göstereyim senin paketini de. Çadıra kimse gelmesin diye mi yapıyor?
Evet, Antarktika'dayız. Ve evdeyiz.
<laughs>
<laughs> Evin içinde çadırdayız. Zehra.
Evet.
Yemek bu.
Al sana yemek.
Bu mu?
<laughs> Al sana su.
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar ben su içeyim desem susadım ama maalesef su yok. Doğalgazımız var.
Ben içiyorum.
Doğalgaz. Isıtacağız evi. Çok soğuk çünkü.
Denedim.
<laughs>
Oo.
Evet. Hiçbir şeyimiz var. Bakın.
Bir kutu var o kadar.
Gel Zehra eve girelim. Fırtına geliyor. Kaç.
Burada.
Bakın arkadaşlar. Bakın doğa fırtınadır.
<laughs> Yarabbim.
Haydi önden bayanlar değil, önden ben. Fırtına çok yakın. Fırtına çok yakın. Hadi.
İnanmıyorum. Ölecek Ahmet arkadaşlar. Az kaldı.
Arkadaşlar bir dakika sonra fırtına <laughs> gelecek. Hadi Zehra. Ana <laughs> Zehra girdin mi?
Gir.
Giriyorum. Al şu doğalgazı. Bari sen yaşa.
Doğalgaz nerede?
Arkadaşlar 10 saniye kaldı. <laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Selamlar. Ya ne istiyorsun? Zaten yatay planında geldim.
0. Oh girdim.
Muhabbet her yer karanlık.
<laughs> Çünkü çık.
Nereden mi?
Çık.
Ben
Burada.
gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Ahmet o.
Zehra ne yapıyorsun?
Çok az galiba.
Bir dakikalık. Gel doğalgazı attım şuraya.
Ya ne atıyor?
<laughs> Yaşayalım.
Ahmet burada durmak gerçek çok zor. Ben bu videoyu çekemiyorum.
Neden? Ama çekiyoruz. Zorlanacağız.
Zorlanıyorum.
Bir YouTuber olarak zorlanmak imkansızdır.
Ahmet buraya ne Rabbim.
Ölüyoruz. Kafamda bükülüyor. <laughs> Zehra çektikçe.
Ahmet. Ahmet çok yeter.
Dur dur dur. Bak burada yaramaz.
Ben yaramaz.
Görünmüyor da.
Görünüyorum.
Dur. Arkadaşlar fırtına bitmek üzere.
Ahmet burası çok sıcakladı bak.
Bak 10 saniye daha dayanman lazım. <laughs> Çadır yalıyor.
Çok acıktım. Çok acıktım da çadırı yiyorum.
Evet konuş. Seni bekliyorum.
Çadır yemek istiyorum.
Tamam. Zehra 10 saniye, 19, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1.
8. Allah'a şükür çıkalım hadi.
Buradan çıkılıyor. Buradan nereye? <laughs> Tamam, teşekkür ettim.
Ahmet o.
<laughs> Daha güzel.
<laughs> Daha güzel oldu valla.
Arkadaşlar hadi çadıra atlayalım.
Atla.
<laughs>
Oo, ne diyor? Oo.
Arkadaşlar saçma bir şey.
<laughs> Ne çekiyor?
Bakın. Zehra çabuk. Çok çok. <laughs>
Videoyu bana ver, ben tutayım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın burada annem var. Bakın sizsiniz bu. Neyse 5 dakika olmuş. Zehra 5 dakika daha dayanabilir misin?
Dayanamam çünkü dedem kızıyor.
Yine fırtına geliyor. O da tamam. Zehra bir şey diyeceğim.
Evet.
Ne yapacağız?
Oturacağım. <laughs> Ne yapalım oğlum?
Evet Zehra kağıt yiyecek.
<laughs> Şaka yaptım tabii, neden ki?
Ne bileyim ben. Yersin versin.
Hadi.
Bakmıyor da.
Bakmıyor.
Dur.
Arkadaşlar bir de biz bu oyunda dededen kaçıyoruz. Hazır mısınız? Girelim hadi. Çadırın içine beğendim.
Bir dakika kaldı fırtınaya. Tam 20. 30 saniye kaldı. Zehra çık çık. Arkadaşlar kendisi sakar. Sakar şarkı.
Ahmet var.
Zehra çık ha. Çabuk çık çabuk.
Çadırdan çıktı ilk defa gördüm.
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Eyvah.
Gel. Arkadaşlar çok kötü bir sahneler yaşıyoruz. Koy. Şunu yukarı koy.
Sen koy.
Hayır sen koy ya. Wait. Düştüm.
Geliyor.
Zehra sus sus.
Ay tamam.
Çabuk.
Ah. Oh.
Zehra çek. Ha, çek ayağını.
Çekiyorum.
Hayır. Akılsız. Şuraya doğru çekeceğim.
<laughs> Çektim.
Haydi.
9 saniye kaldı.
Evet tamam.
Nereden giriliyor? <laughs> Şimdi onu mu arıyoruz?
Evet arkadaşlar. Diyoruz.
Burada.
Evet.
Ben içeri girmek istiyorum.
İçeride mi kapatacağız, dışarıda mı kapatalım?
Evet. Ay çok güzel. Gır gır.
Geleyim. Dur gelemiyorum.
Çadır nedir? Yumuşak bir şey oldu. Gir.
Ve nasıl?
Arkadaşım.
Arkadaşım Mustafa. Ne haber dostum? Gidiyoruz. Hazır mısın?
Hayır.
Emin misin?
Hayır, Ahmet ölecek.
Arkadaş. Hadi eyvallah. Aşağı doğru gidiyoruz. Zehra gerçekten mi?
Ahmet yırtılıyor. Ahmet evimiz yırtılıyor. Ahmet!
Çek, çek çek. Arkadaşlar. Şuna girer
Evimiz yırtıldı. Ahmet hemen çıkalım yoksa büyükler bizi yakalıyor.
Hele ki
<laughs>
Zehra gerçekten. Zehra arkadaşlar.
Ahmet
El Fatiha. Zehra buldum.
çıkalım. Orada orada.
Çek.
Annemiz görmedi. Hemen burayı topla.
Arkadaşlar gerçekten yere düştük.
Arkadaşlar.
Yani şaka falan yapmıyorum.
Dur dur. Arkadaşlar daha demin çıkamadık ve yırttık.
Evet.
Kafayı yırttık.
Arkadaşlar bakın. Tabii böyle. Böyle. Ve düştüm.
Öyle. Tabii ben de orada eğlenceliydi ama bugün de bir videomuzu
Eğlenceliydi. Sonuna gelmedik çünkü bir dakika daha var.
tövbe tövbe.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Buraya mı toplayalım?
Hayır.
Ne yapalım? Göbek mi atalım?
Arkadaşlar bakın bedava.
Hoş.
O zaman bedava.
Hoş. Ressamlara bağlıyor.
O zaman bedava.
Olur. <laughs> Biz hatırlıyor çöp yerinde bizi burada yok.
Bakın. Bu bedava. Bakın çok güzel bir şey.
Hoş.
O zaman bu bedava. Olmaz.
Hayır.
Bu bedava satılmıyor çünkü kamera bununla çekiyor. Bu bedava.
Satılmıyor. Oy.
Zehra çık. Arkadaşlar şu halıyı isteyenler olursa
Söylesinler valla, o var ya başımıza büyük bir bela açtı.
evet üstümüze devrildi. Çünkü biz Sakar Şakir'iz.
Sakar Şakir'iz.
Zehra videomuzun sonuna sen gel. Sen de biraz konuş. Al.
Evet. Videomuza abone olmayı, bizi yazmayı unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Her şey yapmayı unutmayın yani. <laughs>
Arkadaşlar Zehra tatlı sesiyle anlatıyor.
Videomuzu da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın güzel bir video çekeceğiz. Çünkü bugün akşam oldu. Biliyoruz herkes. Bakın. Ah. Kan. Oh! <laughs>
İşte.
Evet o zaman. Bye bye.
Hayır. Bay bay. Zehra.
Oh!
Arkadaşlar kafanı vuruyoruz. Aşık olduk size. Zehra iyi bak.
Bakıyor. <laughs>
Tatlı bak.